Merhaba. Sırbistan'ın başkenti olan Belgrad'daki gezimize devam ediyoruz. Şöyle farklı şekilde bayraklarla oynayan, farklı hareketler yapan insanlar var. Farklı köşelerde sokak sanatçıları var. Burası Belgrad'ın Mihailov Caddesi. Bu cadde ileride Cumhuriyet Meydanı'na çıkıyor. Cumhuriyet Meydanı'nın hemen aşağı kısmında ise çok büyük bir heykel var. Bu heykelde Mihailov'a ait. Peki Mihailov kim? Mihailov 19. yüzyılda Sırbistan'ın Osmanlı Devleti'nden kopmasını sağlayan ve bu kopuş hikayesinde çok stratejik diplomatik hareketler yapan ve bu diplomatik hareketlerde ve yapmış olduğu diplomaside çok başarılı olan ve Sırbistan içinde lider kabul edilen bir şahsiyet Mihailov ve bu cadde Mihailov ismini almakta. Biliyorsunuz 1867 yılında burası ve buradaki yaklaşık 5 kale, Belgrad Kalesi ve diğer 4 kale olması gerekiyor. O kalelerin anahtarı 1867'de Abdülaziz'in fermanıyla beraber, onun emriyle beraber burada Mihailov'a ve Sırbistan yönetimine, Sırplara teslim ediliyor ve Osmanlı Devleti artık Belgrad'dan çekiliyor. Önemli bir adım Sırbistan için ve Sırplar da bunu unutmuyor tabii ki. Mihailov onlar için çok anlamlı bir isim. Tabii bizler için de üzücü çünkü 1867 yılında yapılan bu anlaşmayla beraber kalenin anahtarı ve kaledeki Osmanlı birlikleri çekiliyor. Artık Sırbistan'a elveda diyoruz. Biz Sırbistan'a ne zaman girdik? Yani ne zaman aldık? Sırbistan'a biz 1521'de Kanuni Sultan Süleyman'la geldik ve burayı kuşatarak aldık. Hemen aşağıda Sava Nehri ve Sava Nehri buluşan Tuna var. Hemen orada Belgrad Kalesi'nin hemen aşağısında zaten hemen yanında Defterdar girişi.
İstanbul girişleri var. Yani isimleri bu. Dış İstanbul, İç İstanbul, Karayorgi kaleye girişleri var. Şimdi bunlar adlandırılmış bu şekilde. Hemen yanında Damat Ali Paşa'nın bir türbesi var. Sağ olsun TİKA yine onu onarmış. Hemen yanında iç kale var. Ve akabinde de bu kale Mihailov Caddesi'ne çıkmakta. Akşam olduğu için hareketli. Biz tabii ki Osmanlı'nın buradaki eserlerini gezmek, görmek, aynı zamanda da Belgrad'daki yaşamı da görmek istedik. Yani Sırp ağırlığı fazla. Çok da az Türkler var. Bir de hemen Mihailov Caddesi'nin aşağısında Bayraklı Cami var. Çok fazla savaşla yıkıldı ve tamir edildiği için kitabesine bakma şansımız olmadı. Ama tahminimiz 1700 1600'lü yıllar olarak düşünmekteyiz. Eğer yolunuz düşerse Belgrad'daki Bayraklı Camii'de muhakkak ziyaret etmenizi öneririm. Gerçekten Sırbistan'da bazı kaynaklara göre 60'a yakın cami olduğu söyleniyor ama hiçbiri kalmıyor. Sırplar tamamen o camileri, Sırplar ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu zamanında kaleler, şeyler, camiler yerle yeksan edilmiş, ortadan kaldırılmış. Gezmeye devam ediyoruz. Bir de şey bahsedecektim. Mihailov'un heykeli. O da İstanbul'a bakıyor. El kaldırarak. Ya, o heykeli de şöyle yapmışlar. El kaldırmasının sebebi Osmanlı'ya güle güle İstanbul'a gidebilirsiniz mahiyetinde bir anlamı var. Bu şekilde yapmışlar. Evet. Belgrad akşamından hepinize selamlar.